Merhabalar sevgili dostlar. Güzel bir video ile yine karşınızdayız. Uzun zamandır video atamıyorduk sevgili dostlar. Çünkü gerçekten bu platformda video atmak için video atmıyoruz. Güzel konular biriktirmeye çalıştım sizler için. En çok soru aldığım ve sıkıntı yaşadığımız noktalardan birisi sıkma. Osmanlı sıkma işte. Burada neden sıkıntı yaşıyoruz? Önümüzde çok fazla örnek olmadığı için, göremediğimiz için dostlarımız fikir verirken, fikir alırken ya da bir ürün almaya karar verirken çok sıkıntı yaşadığını gördüğüm için o sebepten dolayı dostlar bu video çekme gereksiniminde bulundum. Şimdi sevgili dostlar bugün nelerden bahsedeceğiz? Bugün eski dönem işi tesbihlerden, eski dönem ustalarından bir nebze bahsedeceğiz. Burada şöyle bir karar aldım <laughs> YouTube platformunda. Şimdi bir ürün atıyorsunuz. İşte siz 10 yıldır takip ettiğiniz bir ürün var. 15 yıldır takip ettiğiniz bir ürün var. Oradan Hasan'a geçmiş. Hasan köyün birinden almış. Hasan'dan Ali'ye geçmiş. Ali'den Veli'ye geçmiş. Veli'den Hüseyin'e geçmiş. Hüseyin'den binbir zorlukla almışsınız ürünü elinize. Bir tane video çekiyorsunuz kıymetli gördüğünüz için. Adamın birisi çıkıyor diyor ki ya o plastik. Bir kere bunlara alınmayı, <laughs> gücenmeyi bıraktım en başından. Kim ne yorum yaparsa yapsın biz bildiğimiz şekilde devam edeceğiz dostlar. O yüzden şöyle tekrar söylüyorum. Bu kanal, bu videolar tamamen benim görüşüm, benim izlenimlerim, benim tecrübelerim doğrultusunda oluşmuş videolar içerir. Kendi fikirleriniz, kendi bilgileriniz varsa lütfen siz de bunu insanlarla paylaşın. Bunları karşılaştıralım, doğruyu bulalım. Ama hani nasıl söyleyeyim, evde oturup rastgele bir kanaldan video bulup işte çok az tesbih bilgisiyle bu plastik, bunlar şöyle, bunlar 1900'lü yıllarda üretimi durmuş. Bunları geçmek lazım ki bilgilerimizin üstüne koyarak devam edebilelim sevgili dostlar. Bu video işlerini, YouTube kanal işlerini ilk yapanlardanız. İlk yapma amacımız da bilgilendirmekti. Son zamanlarda girip izlediğimde saçma sapan videolar çöpe dönüşmüş yani YouTube. O yüzden benim bu platforma, bu kanala daha fazla içerik üretmem gerektiğini düşündüm sevgili dostlar. Evet, şimdi sevgili dostlar eski dönem işi tesbihlerimiz ilk yapıldığında sarı ya da yeşil hamur dediğimiz renklerde olup zaman geçtikçe vişneye dönen tesbihlerimizdir. En kaba abiyane tabirle. Şimdi Bu tesbihlerin içerisinde eski dönemde gerek yazılı gerek sözlü kaynaklardan ulaştığımız birkaç ustalarımızın isimleri var. Ben sadece burada olan usta isimlerinden bahsedeceğim. Burada kim var? Burada İskender dediğimiz eski dönem ustalarından İskender Usta dediğimiz İskender Usta'nın tespihi var. Bu ustamızın genel formu bu şekildedir dostlar. İmame formu bu şekildedir. Genelde fren ve hitamesi de olur. Bazen olmaz. Tespihin durumuna göre. Havşalı çalışır. Havşalı çalışır. Eski dönem ustamız. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Tesbihlerinin ölçü ve formu genelde bu şekildedir dostlar. Bu formda olan tespihlere İskender Usta'nın deniyor ama bu işin içinde çok farklı durumlar var. Ben yüzeysel geçiyorum derine inmeden, çünkü buna ne vaktimiz yeter ne zamanımız ne de biraz sadeleştirilmiş bilgi vermek istiyorum. Detayları ilerleyen zamanlarda veririz. Bunlar sevgili dostlar, Osmanlılar eskiden bu malzemeler çubukmuş. Çubuktan yapılma. Hani bunları masa gibi kalıplar olarak düşünmeyin. Bu çubuklar yarı mamul olarak üretilmiş. Önceki videolarda da bahsettiğimiz gibi Almanya'da üretilen malzemeler Türkiye'de çok prim yapmış. Neden? Tesbih yapıyorsunuz. Sarı gitgide renk alıyor. Çekim hissiyatı çok güzel vesaire. Bu malzeme değerlendiği için o dönemde de pek malzeme portföyü, pek malzeme çeşidi olmadığı için böyle bir ürün bize kalıyor. Sevgili dostlar, eski havşalı millerde çıkrık tornalarda yapıldığı için genelde ön delik dar, şöyle gösteriyorum, ön delik dar, arka delik geniş olacak şekilde çalışıyor ustalarımız. Tespihin 33 olması, şimdi bir tespihi değerlerken ondan da bahsedelim. İmamesinin ve tanelerinin tek parça olması, tespihin deformasyonunun çok az olması, tespihin temizliği, tespihin rengi, damar yapısı, hamur kalitesi, bunların hepsi tespihin fiyatını etkileyen faktörlerdir. Mesela bir adet anonim var. Bunların hepsinin ustasını bilmediğimiz için illaki bunlar da usta işi. Çünkü eskiden makine yok, yani sulu torna yok vesaire. Bunların hepsi usta işi tespihler ama bunların adını sanını bilmediğimiz için anonim olarak geçiyor bu tespihler. Hamur yapısına bakıyoruz. Yine tek parça olup olmadığına bakıyoruz. Mesela şöyle büyük bir vişnemiz var. Buna sürmeli sıkma diyoruz genelde. Yine anonim olup mesela bu 110 gramlık bir tespih. Bunu çekemiyoruz. İşte alan kişi diyor ki bu çekilmiyor, bu kullanılmıyor. Ben bunu değerlendirmek istiyorum. Bu tespihi seviyorum. Bunu tıraşlıyoruz değerli dostlar. Bir ustaya veriyoruz. Örnek veriyorum. A ustasına veriyoruz bu tespihi. A ustası bunu bu hale getiriyor. Tıraşlayın. Tıraşladıktan sonra renk almaya devam ediyor bu tespihler tabii ki. Gördüğünüz gibi mesela burada renk almış, tıraşlanmış bir tespihimiz var. Bu kolyeden tıraşlanmış. Ben evveliyatını bildiğim için net söylüyorum. Bu kolyeden tıraşlanmış güzel bir tespih. Şöyle gösteriyorum.
Yine Osmanlı sıkma kolyelerden yapılma tesbihlerimiz var. Bu şekilde yapılıyor, tıraşlanıyor, ustaya gönderiliyor. El boy hale getiriliyor. Yani bunu çekmek pek mümkün değil. Şimdi oradan şöyle sorular, şöyle tepkiler gelebilir. Ya o tesbih işte kesilir mi? O tesbih. Ya değerli dostlar, bu iş zevk işi. İnsan bunu zevk almak için bir ödeme yapıyor, para veriyor. Bunu alır, isterse çöpe atar, isterse benzin döker yakar, isterse küçültür, isterse böyle kullanır. Yani bu tercih meselesi. Evet, kesilmesi hoş olur, güzel olur ama isteyen istediğini yapar. Bu şekilde de bunu belirteyim. Öyle bir <laughs> boş muhabbete hiç girmemiş olalım. Bunun birebir olarak göstermem gerekirse mesela bu gerçekten bildiğiniz sadece tesbihten tıraş dediğimiz, bakın imame mesela tek parça, gördüğünüz gibi tesbihten tıraşlanmış bir model sevgili dostlar. İşte ip yollarının temizliği, yine ip yollarının güzelliği, hamur kalitesi, hamurunun güzelliği, bunların hepsi bu tesbihlerin fiyatında etki ediyor. İskender Usta'yı geçtim. Video çok uzasın istemiyorum. Akgerdan diye bir ustamız var yine. Bunları kim teyit ediyor? Bunları İstanbul'da esnaf abilerimiz, koleksiyoner abilerimiz eski ürünlere, babadan dededen yadigar ürünlerin formlarına bakarak, bu tesbihlerin işte o kıstaslarına bakarak ele geçen tesbihlerin ustasına karar veriliyor. %100 doğruluğu da olabilir, %100 doğruluğu olmayabilir. Bu iş biraz muamma olabiliyor. O yüzden ne olursa olsun güvendiğiniz yerden alışveriş yapmak çok önemli dostlar. Bakın gördüğünüz gibi mesela Akgerdan Usta'nın genel çalışma formlarından çok güzel bir ateş, beyaz hamur, ip yollarından ip yollarına beyaz hamur olduğu görünür. Gayet güzel bir tespihtir sevgili dostlar. Yine çıkrık tornadır bu da. Hoş bir üründür. Böyle el boyu koleksiyonlu tespihler her zaman kıymetlidir dostlar. Mesela elimizde tıraşladık, kolyelerden parçalar kaldı diyelim ki. Onları da yine tıraşlayıp bir tespih haline getirip bu şekilde değerlendirebiliyoruz. Bu da mesela çok güzel el tespihi. Burada fiyatları, gram fiyatlarını etkileyen şey mesela bir tespih 30 dolar yapıp, mesela şu tespihin gramı diyelim ki 30 dolar. Bu tespihin gramı 80 dolar. Hem usta hem işçilik kalitesi, aynı zamanda tespihin hamur kalitesi, tespihin kondisyonu, yani genel olarak malzemenin güzelliği ve kondisyonu bu işleri etkiliyor değerli dostlar. Burada göstermek istediğim bir tespihimiz daha var. Mesela bu Horozun Salih dediğimiz rahmetli ustamız yine. Horoz Usta'nın güzel bir tespihi var. Şöyle altın püsküllü. Horoz ustamızın Bakın dostlar, tekrar belirtiyorum. Aramızda bilgisi üst seviye olan dostlarımız var. Bilgisi olmayan dostlarımız var. Ben o yüzden bilgiyi konsantre bir halde kısa bir zaman diliminde aktarıyorum. Ya şu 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 da şöyleydi, şu, onları biliyoruz. Onda sıkıntı yok. Tekrar belirtiyorum. Bilgi konusunda edinmek isteyen dostlarımıza referans, temel bilgi veriyoruz yani. Aynı zamanda hem tespih görüyoruz çünkü bunları sattığımızda gidebiliyor. Koleksiyonerlerin eline geçtiğinde bir daha çıkmayabiliyor. Bu şekilde yaptığımız zaman hem videoda kalıyor hem açıp görebiliyoruz. Ya bak bu da vardı, çok güzel tespihti. Bak bu Horoz Usta'nın tespihiydi. Bu şöyleydi, böyleydi. Konuşmamız oluyor, daha hoş oluyor diye bu videoları artırmayı düşünüyorum dostlar. Evet, Horoz Usta'mızın genel imame formu budur. Çalışma formu budur. Tek delik imamedir genelde. Horoz Usta'nın genel, işte dediğim gibi dostlar, çalışma formundan diğer tesbihlerini de algılayabiliyoruz dostlar. Yine hamur kalitesi, deliğin düzgünlüğü, tespihin düzgünlüğü, çekilebilir olması, ağırlığı, genel rengi. Bu renk biliyorsunuz mışmışı diye geçiyor mesela. Genelde eski tespihlerin çoğu bu şekilde vişne renkte olur. Ama bu hamur gerçekten nadirdir dostlar. Az bulunur. Orijinaldir renk, tıraşlanmadan dolayı değil. Tekrar söylüyorum, bu renk orijinal oluyor sevgili dostlar. Çok güzel bir tespihimiz bu da. Bahsetmediğim bir tespihimiz kalmadı. Elimize almadığımız bir tespihimiz kalmadı. Burada işin içine zevk giriyor. Dededen kalan tesbihler Osmanlı çıkabiliyor, polyester de çıkabiliyor. Yani illa dededen kaldı diye orijinal olacak, kesinlikle orijinaldir diye bir durum yok dostlar. Onu da tekrardan belirteyim. Konular biriktikçe, yine elimizde ürün oldukça bu tarz bilgilendirme videolarıyla karşınızda olacağız. Biliyorsunuz ki dükkanımız Antalya'da. Ürün almak isteyen dostlarımız www.aynalidedetesbih.com adresinden bakabilirler. Yerimiz Antalya'da, gelebilirler. Açıklama bölümünde yer alan telefon numarasından ve internet sitesi linkinden de bize ulaşabilirler sevgili dostlar. Şunu tekrar belirtmek istiyorum. Bakın bu tespihin fotoğraftan anlaşılması ya da videodan anlaşılması mümkün değil. Fotoğraf ya da video yoluyla sizin attığınız ürünlere ben yorum yapamam. Zan altında bırakamam kimseyi. Bu doğru değil. Ben rastgele bir fotoğraftan bir tespihin Osmanlı mı değil mi diye anlaşılabileceğini düşünmüyorum. Bu videoyu biraz kısa tutmak istiyorum. Çünkü dediğim gibi konular geliştikçe malzeme ve tesbihler hakkında yine yayın ve video yapmaya devam edeceğiz dostlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın diyorum. Bol kehribarlı, huzurlu, sıhhatli günleriniz olsun.